Çağrı merkezimizde yaptığınız görüşmeler, işlem kalitesinin değerlendirilmesi ve güvenliğiniz için kayıt edilmektedir.
İyi akşamlar, ben Erdem. Nasıl yardımcı olabilirim size?
İyi akşamlar kardeşim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben uçak bileti alacaktım da.
Nereden nereye?
İstanbul'dan Almanya'ya.
İstanbul'dan Almanya'ya.
He, Hamburg'a. Alo.
Kontrol ediyorum ben.
Yalnız ben size sordum burada da arkadaşlar dediler sizin havayolu şirketiniz ucuzmuş. Öyle değil mi?
Uygun fiyat varsa size ileteceğim ben birazdan.
Çünkü ben gelirken e, farklı bir şeyle geldim. Hava yoluyla geldim. Türk Hava Yolu'ymuş o da, Lufthansa diye bir şirketle geldim.
Evet. Yani İstanbul Sabiha Gökçen'den Hamburg'a uçuşlarımız mevcut değil. Almanya olarak Nürnberg'e var. Münih'e var.
Peki ha, nereye var dedin?
Berlin Schönefeld'e var. Berlin Schönefeld.
Berlin. Peki Berlin'den Hamburg'a servis yok mu? Otobüs yok mu?
Onu net olarak bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun kardeşim? Orada yetkili değil misin sen?
Takip etmeniz gerekiyor.
Yalnız ben bir şey daha soracağım. Tamam, Berlin'de olabilir benim için de. Şimdi ben gelirken ben otuz beş seneden beri Almanya'da çalışıyorum. Hep arabayla gidip geliyorum. Benim uçağa karşı hobim var. Uçakla pek ilgilenmiyorum. Yani uçağa korkuyorum. Hobim var. Çocuklar illa bin bin dediler de bindim. Bu gelirken ben Lufthansa diye bir şirketle geldim.
Evet.
Ee, ondan sonra ben onu Türk şirketi zannettim. Lufthansa yazıyor ya üstünde. Ondan sonra sandviç falan verdiler. Şimdi burada köyde arkadaşlar diyorlar ki o yabancı şirket, onda domuz eti falan filan oluyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yabancı mı onlar?
Tam olarak bir bilgi bilmiyorum. Ne desem şimdi yanlış bilgi olabilir.
Sizde var mı peki?
Bilmiyorum o firmayı.
Sizde sandviç falan var mı?
Hapis mi?
Sandviç falan var mı sizin şirkette Berlin'e uçarken?
Yok.
Hiçbir şey yok mu?
Beyefendi şimdi İstanbul Sabiha Gökçen'den Berlin mi demiştiniz? İsterseniz kontrol edelim.
Berlin diyorum ama uçakta hiçbir şey vermiyorsunuz mu?
Yiyecek olarak bir şey vermiyoruz. Ücretli olarak isterseniz.
Aç, aç açına mı götürüp getiriyorsunuz adamı? Ya karnım acık,
Ben koltukta,
karnım acıkırsa ne olacak?
ben koltukta evet, ücretli olarak satın alabilirsiniz.
He, her şey var, parasını verdim her şey var diyorsun. Tamam.
Evet, evet.
Tamam, okey. Ya ama domuz eti falan olmaz değil mi salamda, sosiste?
Yok, olmaz.
Hangi markayı kullanıyorsunuz ki siz? İkramlarda.
Hangi bankayı kullanıyoruz?
Banka değil kardeşim, hani salam sucukta hangi markayı kullanıyorsunuz ikramlarında, onu da bilmek istiyorum ben. Helal marka mıdır?
Helal markadır, evet.
Peki kaç para şimdi Berlin'e uçak bileti? Bir önümüzdeki önümüzdeki bir hafta içinde en ucuz olanlar.
İstanbul Sabiha Gökçen'den Berlin'e. Bir saniye lütfen.
Yani koridor, cam kenarı hiç, yani koridor, cam kenarı, tuvaletin yanı hiç fark etmez.
yirmi dört Ocak olarak bakıyorum.
Kanadın üstü.
Peki yirmi dört Ocak olarak bakacağım.
Bak.
Evet, yirmi dört Ocak iki bin on bir Pazartesi günü İstanbul Sabiha Gökçen'den Berlin'e yirmi üç otuz uçuşu için bir kişi için Türk hizmetler ve vergiler dahil toplam tutar yüz yirmi yedi Türk lirası,
Avro kaç para? Avro. Ben avro, Türk lirası anlamam ben.
altmış euro.
altmış euro. Ne diyorsun sen ya? Daha ucuz dediler bana.
Şu anda en uygun bilet bu tutar.
Sen bir indirim yaparsın artık. Sen de nere, nere?
yirmi beşi için bakıyorum.
Tam tek kişi, sen nerelisin?
Ben Bayburtluyum.
Bayburt ulan var ya, toprağına kurban ya. Ben de ben de ben Bayburtlu değilim de ben de Giresunluyum. Karadenizli sayılırız yani.
Evet, evet anlıyorum da şu anda bir durum yok.
Ya bir indirim yaparsın artık. Ha?
En uygun bilet fiyatı yirmi dördü için bakıyorum yüz yirmi yedi yani altmış euro. Bundan aşağı bir fiyat gözükmüyor.
Ya bir hemşe bir hemşerilik bir hemşerilik yapar, elli euro yaparsın sen onu.
Fiyat oranı da yüksek değil. Yani ben burada çalışan birisiyim. Yani sistemli giriş yapıyoruz zaten.
E sen yetkili değil misin kardeşim orada?
Tabii yetkiliyim ama hani sisteme giriş yapıyoruz.
Ama bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Hani biz kaptırma usulü çalışmıyoruz burada.
Bak şimdi. Bak şimdi benim Hamburg'da kendim bak otuz seneden beri Hamburg'da hem dükkanım var. Tuhafiye dükkanı işletiyorum ben. Ee, orada ben oğlanı bırakıyorum dükkana mesela. Yetkili o. Birisi geliyor fermuar istiyor. on euro fermuar, sekiz euro olmaz mı? Oğlan veriyor. Yetkili çünkü o. Şu anda sen yetkilisin. Sen yapman lazım bir şeyler.
Evet yetkiliyim, evet.
Ama indirim yapmıyorsun.
Sistem üzerinden yapıyoruz. Hani
Tamam, sistem üzerinden yetkili değil misin sen? Ya onu bir elli euro yap sen ya. Hayır, sandviçi falan tamam ben vereceğim.
evet fiyatlara öyle bir müdahale kimse yapamaz.
Sandviçin parasını ben vereceğim tamam ya. Bak ben on, on euro da sandviç parası ayırıyorum kendime yani.
Evet anlıyorum, evet de hani şu anda böyle bakıyorum sistemde en uygun fiyat bu. Hani onun üzerine ekstra biz müdahale edemiyoruz. Size en uygun fiyatı söylüyorum ben şu anda.
Ama şimdi sen sen şimdi yetkili misin orada?
altmış lira olarak.
Şu anda o hava yolu.
Yetkiliyim evet.
He, o, o zaman yetkiliysen yap be hemşerilik. Bak ben de diyorum Giresunluyum diyorum. Ya üç aşağı beş yukarı memleket yakın yani. Türk'üz de, Alman da değiliz.
Tamam ne güzel evet. E, Türkiye'nin hangi biriminde olursa olsun yani vatandaş sayılırız yani hemşeri sayılırız. Hiç fark etmez de o.
Hani sistem üzerinde indirim yapamıyoruz zaten biz.
Ama şimdi bak sen, sen şimdi uçak bak şimdi.
Hiçbir şekilde hiç kimse yapamıyor. Görünümden tutarı söylememiz gerekiyor. Hani ben siz olmasanız başka birisi olsa belki buna altmış beş euro olarak söyleyebilirdim ama size altmış euro diyorum.
Ha başkasına daha pahalı söylüyorsun, bana ucuz söyledin. He.
Evet, şu anda en uygun fiyat bu.
He Allah razı olsun. Ama bak şimdi ben Hamburg'a gitmek istiyorum dedin. Dedim sen diyorsun oraya bilet yok. Tamam ben öteki Berlin'e de razı geldim. E, sandviç istiyorum, sandviç parayla tamam ona da razı. Ama bilet parasında da sen de bir şey yap ama şimdi hep bana hep bana olmaz ki.
Evet haklısınız. Ben şu anda tutar bu.
Yani hep senin dediğin geçiyor. Ya hep senin dediğin.
Ama şu anda her an, her an uçaktaki yolculuk oranı yükselirse
He.
fiyatlar da yükselecektir.
Bak şimdi ben sana bir şey bak bak.
Yani altmış euro bir anda seksen euro olabilir.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bak delikanlı gibi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben gelirken dedim ya hiç bugüne kadar uçağa binmedim. İlk defa biniyorum. Uçağa karşı hobim var. Ondan sonra gelirken Lufthansa'dan geldik biz.
Evet.
Ben onu Türk şirketi zannettim. İnanır mısın? kırk sekiz avroya geldik. Lufthansa'da.
Evet.
E, o kırk sekiz avro ki ben onu Türk zannettim. Sen diyorsun ki gavurların şirketi. Şimdi gavurun şirketi kırk sekiz avro iken e, senin hemşehriniz biz burada. Senin de bir şeyler yapman. Hep sandviç de parayla diyorsun. Kola falan su da parayla mı?
Evet, hani uçaktaki yolculuk oranına göre de değişiyor tabii ki. Uçaktaki yolculuk oranı arttığı için artarsa da bilet fiyatları da yükseliyor. Şu anda ben size
Peki uçaktaki bak bir şey söyleyeyim. Uçak kalabalık olursa sandviçin fiyatı düşüyor mu artıyor mu?
yok, sandviçin fiyatı sabit kalır.
Peki uçakta tuvalet falan da parayla mı?
Yok, o ücretsiz.
O ücretsiz. He, altmış euro veriyorsun istediğin kadar işiyorsun diyorsun ha.
Evet.
Neyse o zaman ben bir...
Peki yardımcı olabilecek farklı bir işlem var mı?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen yardımcı olabileceğin bir farklı işlem var mı diyorsun. Hiç yardımcı olmuyorsun ki sen şu anda bana.
Benim şu anda belirtmiş olduğum işlem bu. Fiyat bu, tutar bu, bilet fiyatı bu.
Ama yardımcı olmuyorsun.
Yani bundan başka daha detaylı kimse yardımcı olamaz.
Ama sen ama yetkiliyim diyorsun, yardımcı olmuyorsun kardeşim ya. Ne bileyim benim boynum bükük kaldı. Sandviçe para istiyorsun, tuvalet bedava diyorsun, su parayla diyorsun. Neyse ben başka bir havayolu şirketine bakayım. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bayburtlusun ama Bayburtlusun ama hiç hemşericilik yapmadın bana.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Helal olsun sana. Bay bay.
Sağ olun.